1969 Yugoslavya'da doğdum. 6 aylıkken ailem Türkiye'ye göçüyor. İlk geldiğimiz yer Küçükköy. Küçükköy'de 5 sene kaldıktan sonra 75'te Alibeyköy'e ikamet ediyoruz. Babam buradaki Huriş fabrikası vardı. Şimdiki Rammar Renault Market. Biz de hayatımızı ondan sonraki 75'ten sonraki süreci Alibeyköy'de sürdürdük. Benim ilk futbola başlamaya vesile olan hocam bizim Alibeyköy'ün amatör takımında oynayan Muhammed abimiz vardı. Bizim tabii o zaman bir mahalle takımımız vardı. Balkan 80 diye. Orada 12 yaşında onlarla birlikte oynarken Alibeyköy'ün seçmeleri de bitmiş olmuştu. Ben de tabii rica ettim Muhammed abiye. Ya Muhammed abi dedim, beni bir şekilde Alibeyköy Spor Kulübü'ne aldırabilir misin? O da geldi tabii dedi, Ali Hoca benim hocam dedi. Ali Seçkin Hoca bakıyordu. Bir hafta sonra Ali Seçkin Hoca'nın yanına gittik. Baktı. Ben yaşıtlarımdan uzundum zaten. Aldı beni. Dedi ne oynuyorsun? Dedim orta saha. Beni bir iki kere öyle baktıktan sonra dedi ki sen en iyisi geç oğlum dedi. Bu fizikle de stoper oynarsın. O günden sonra futbol hayatıma hep stoper olarak başladım. İyi ki de orada başlamışım. Orada oynadığım mevkiden dolayı hem fiziki yapımdan dolayı da kendime göre tabii ki belli liglerde oynadıktan sonra kendi hayati geçim kaynağımı o mevkiden sağladım. Futbola ilk profesyonel maçım Alibeyköy'de 17 yaşında Sarıyer Stadı'nda Taksim Spor'la oynadık. Sonra 1,5 sene sonra Alibeyköy'de bir kongre oldu, seçim oldu. O zamanın başkanı tabii bir iş adamıydı. Çetinler Giyim öyle bir fabrika vardı. Zat geldi, kimse tanımıyordu. Tabii ki Ali abi, Ali Seçkin hocam da bizi bildiği için Küçükköy'e gitmişti. Beni buradan resmen o zaman ikizler vardı Ayhan Orhan diye. Orhan abi taksicilik yapıyordu. Onun arabasıyla gittik direkt, benim bonservisimi orada imzalattırdılar. Adam tanımadığı için verdi. 15 gün sonra Er Yıldız Kahvesi'ne geldiğimizde orada yöneticilerle karşılaştığımda sen nasıl gidersin diye bir serzenişte bulundular ama ben o zaman tabii çocukluk olduğumuz için aklımız fazla ermiyordu hiçbir şeye. İşte Ali hocam götürdü diye bir tabirim olmuştu. Ama iyi ki de gitmişim. Tabii ki bu yaşlarda iyi bir tecrübe edindik. Küçükköy'de başladım. Oradan Gazi Osman Paşa. Gazi Osman Paşa'dan sonra Antalya Kemer'e, sonra şimdiki Başakşehir, o zaman Büyükşehir Belediye'ydi. Büyükşehir Belediye. Bir dönem Eyüpspor'da kiralık oynadım. Eyüpspor'dan sonra da tekrar Bolu'mun son yıllarında Küçükköy Spor'a geçtim. Bolu'da orada noktaladım. Tabii futbol hayatımda güzel anılarım oldu. Bunlardan bir tanesi de benim hiç hayatımda unutamayacağım. Antalya Kemer'deyken bizim gruptan Konyaspor ve Mersin İdman Yurdu direkt gruplarımızdan çıktı playoff'a. Biz ekstra klasman grubunda kaldık ve önümüzde Adana Spor 12 puan önümüzdeydi. Ve biz bu 12 puanlık farkı kapatıp en sondan ikinci maç Adana'da oynuyoruz Adana Spor'la. Adana Spor bizi yendiği an bir puan önümüze geçiyor ve son maçı da tabii ki alacağından dolayı direkt klasmanlara gidecek. Ve biz onları dakika 15 3-0 orada skoru yakaladıktan sonra oyuncular 15-16. dakikada hepsi bizi tebrik ettiler. Herkes şaşırdı. Bu maç artık sizin, bu saatten sonra biz bu maçı çeviremeyiz diye. Bu anımı hiç unutamıyorum. Sonra Süper Lig'e çıkma maçları oynandı Ankara'da. Zeytinburnu'na uzatmalarda yenildik. Zeytinburnu zaten o senesi Diyarbakır'la final oynayıp Süper Lig'e çıktı. Başakşehir'de de çok güzel anım oldu. Kemerspor'dan oraya geçtikten sonra orada bir şampiyonluk yaşadım hemen. Ayrıldıktan sonra da Küçükköy Spor'a geldiğimde 3. Lig'deydik yine son dönemlerde. 2. Lig'e çıktı. Bu hayatımda 3 tane şampiyonluğumuz var. Benim için güzel bir anı olmuştu onlar. Tabii futbol oynarken çok değerli insanlarla da karşılaştık. Hele bir maçım var, hiç unutmuyorum. İstanbulspor'la oynuyoruz. Karşımızda şu anda Trabzon hocası olan Abdullah Hoca var. Abdullah Avcı santrafor ve Tanju Çolak oynuyorlar. Stoper ben oynuyorum. Bana Abdullah Avcı'yı tutmam söylendi. Tanju'yu da Hamdi abi, Fenerli eski stoper Hamdi abimiz var. O tutuyordu. Cihat rahmetli hocamız da Cihat Erbil'di. Cihat hocamız kesinlikle hiçbir tane hava topunu aldırmayacaksın diye bana tembihde bulunmuştu. Benim hava hakimiyetim çok iyiydi o zamanlar. Tabii maç başladı, çıkıyoruz. 1, 2, 3 hep merkezden gelen toplara Abdullah Hoca hep vuruyor. En sonunda Cihat hocamız çok hırslı bir insandı. Allah rahmet eylesin yine. Beni uyardı. Bir daha vurdurursa seni de direkt oyundan alacağım. Tabii ki o ara Hamdi abi biraz üzüldü o serzenişe. Hemen geldi, oğlum dedi, biraz mesafe bırak. Timingin olsun ki daha iyi çık. Öyle bir iki tane çıktım dediği gibi başladım ben vurmaya. Tabii devre oldu. Devrede biraz fırçayı yedik hocamızdan. Hocam dedi ki eğer ikinci yarı bir tane topa vursun dedi, direkt alacağım dedi. Tabii dakika 53 mü 54 mü öyle bir şey oldu hemen. Bir yan top bir geldi. Abdullah Hoca bir daha çıktı. Bir vurdu, top direkten dışarı çıktı ama hemen baktım ki kenara <laughs> tabelada ben gözüküyorum. <laughs> Beni aldı. Unutamayacağım bir anıydı. Bu gibi değerli hocalarımızla oynadık. Hazırlık maçı dersek Galatasaraylar o zaman tabii Beşiktaş'ta da bunların çim saha sorunu vardı. Çift kalelerini Gazi Osman Paşa'dayken Beşiktaş'ta yapardık genelde. Bir ara Galatasaray'da geldi ama Küçükköy'deyken Galatasaray çok geldi. Galatasaray Spor'la işte Haciler'in döneminde bunlarla da karşılaştık. Futbol oynadık. Alibeyköy benim için çok değerli. Fakat ben Ali Beyköy'ü doya doya yaşayamadım. Yani formasını çok uzun süre giyip de hizmet edemedim. Ali Beyköy'de diğer kardeşlerimiz gibi yapamadık. Çok erken yaşta ayrıldık. Gittik. Tabii hiçbir şeyin bilincinde değildik. İşte hocamız aldı götürdü. Tabii çalışırken de Ali hocamızın, Ali Seçkin hocamızın bizde çok büyük emeği var. Ayrıca de Allah rahmet eylesin Ali Eren hocamız, onun da o zaman o amatör takıma bakıyordu. Zaten bizim dönemimizde amatör takım, ikinci lig ve birinci ligler vardı. Arada herhangi bir lig yoktu. Ne üçüncü lig vardı ne de şimdiki Bal Ligi denilen deplasmanlı amatör ligi vardı. Gayet çok üst düzey bir ligti benim için. Zaman zaman o zamanki şimdiki gibi akademi liglerinde ligler yoktu. Nasıl ligler? 14-16. 14 yaşındaki de 16 ile mücadele ediyordu. Bir de 16-18 vardı. 16 yaşındaki de 18 yaşındaki 2 yaş arasındaki farklı oyuncularla mücadele ediyorlardı. Şimdi ise 14-14 ile oynuyor. 15-15'te böyle bu şekilde akademi gidiyor 19'a kadar. Kendi yaşıtlarımızdan hep büyüklerle futbol oynuyorduk. Biz çok çabuk olgunlaştık. Niye? Ufak yaşta profesyonel liglerde bulunduğumuz için abilerimizden gördüğümüz, gözlemlediğimiz, onların yaşam tarzı, hitap etme tarzı, saygıları bizi çok çabuk olgunlaştırdı. Hayata da daha doğru bakış açımızı geliştirdi. Kendimizi yön çizmek için de bizde çok büyük emekleri oldu bu insanların. Ama dediğim gibi Alibeyköy'de Uzun süre forma giymek isterdim. Fakat sonradan işte bir hocalık hayatımız başladı. Ben futbolu 2000 yılında bıraktım. Erken bıraktım. Sebebi de çok kızdığım bir hocama bıraktım. Çok koşturuyordu bizi. Futbol artık topla oynanan bir oyun diye serzenişte bulundum. Fakat ben bir sene sonra kendisinin yardımcısı oldum. <laughs> İşin bir farklı yönü de bu. Çok ilginç. İlk antrenörlük hayatımı diplomam yoktu. Fakat çalışmak için dışarıdan o şekilde kendimi geliştirmek için Tepecik Spor'da başladım. Tepecik'ten sonra bir sene sonra da Küçükköy Spor'un altyapısına geçtim. Orada hakikaten kendimiz bir deneyim oldu bizim için. 2002 yılında Alibeyköy Spor'a geldim. Profesyonel takıma. 2003 yılında da resmi bizim tabii ki Alibeyköy'ün efsane oyuncularından kendini çok iyi geliştirmiş Beysat Kaya kardeşimiz vardı. O da futbolun son dönemleriydi. Kendisiyle birlikte Samsun'da ilk kursa başlamış olduk. 2003'ten sonra benim ilk artık resmi çalışma evrağım olduğu için çalışmalara başladım. Gazi Osman Paşa'ya gittim profesyonel takıma tekrar. Gazi Osman Paşa'dan sonra da 2005 yılında gittim. 2006'dan 2009 yılına kadar da sonra yine profesyonel takım olan 2. ligde Küçükköy Spor'da Ercan Serbest hocamla birlikte bir 2,5 senelik bir maceramız oldu. Orada Sarıyer'le biz iyi bir ekibimiz vardı. Genç bir ekip. Playoff yaptık. Gayet başarılı olduk. Eyüp Spor'un çok büyük paralarını harcadığı, İnegöl'ün çok büyük paralarını harcadığı. O zaman Ankara Şeker Spor vardı. Müthiş bir başkanı vardı. Çok zengin. Onlar da çok büyük paralar harcadılar ama biz bunların aralarından sıyrıldık. Sarıyer'le biz çıktık playoff'lara ve o playoff'larda mücadele ettik. 2010'da da Kasımpaşa'da altyapı sorumluluğu yapan yine bu bizim Beysat kardeşimiz vardı. Bir vesile olundu bir şekilde. Kasımpaşa altyapısına çalışır mısın dediler tekrar. Sonra oturdum düşündüm. Profesyonelliklerde 6 sene çalıştıktan sonra birilerine bir şey vermek gerektiğini düşündüm. Yani artık bir genç nesil, bir emeklerimiz olsun. Çünkü profesyonel takımda çok zor oluyor. Zaten hazır oyuncularla çalışmış oluyorsun. En azından birilerine bir faydamız olsun diye kabul ettim. 2010'dan 2021-22'ye girdik. 22'ye kadar da Kasımpaşa'nın akademisinde belli yaş gruplarında çalıştım. Son 4 sene, 5 senedir de akademinin gençlik geliştirme sorumlusu oldum. Zaman zaman da A takımda sıkıntılar olduğu zaman hocalarla alakalı görevlerinde değişiklik olduğu zaman o zaman bizlere görev veriyorlardı. O görevleri de zaman zaman çıktık yukarıda. Bir 5 tane Süper Lig maçımız da var belli yıllarda. Böyle güzel bir duygular içinde hayatımızı devam ettiriyoruz. Ama şunu gördüm. Hakikaten akademi liglerinde çalışmak, güzel has bir oyuncunu yetiştirdiğim bir oyuncunu gururla ve çok zevkli bir şekilde onu Süper Lig'de gördüğün zaman hakikaten onurlanıyorsun ve gururlanıyorsun. Bu da bizim açımızdan doğru işi doğru zamanda doğru yerde yaptığımızı gösteren bir çalışma olduğuna inanıyorum. İstanbulspor'la oynadığım maçtı. O maçtı. Dediğim gibi karşında hakikaten işte bir yıllarca gol kralı olmuş bir Tanju Çolak ve kişilik karakter olarak da çok beğendiğim, şu anda hala takdir ettiğim bir Abdullah Avcı karakteri ve Abdullah Avcı'nın da hakikaten olarak oynadığım mevki itibariyle Hava hakimiyeti çok iyi olan, sıçrama kabiliyeti, timingi çok iyi olan bir kişiydi o zaman. O iyi bir oyuncuydu. Onlarla oynamak benim için çok önemli. Hele yine Gazi Osman Paşa'da oynarken 3 tane Dünya Kupası görmüş Bulgar Arabov vardı. Unutmuyorum. Çok yetenekli bir adam. Beşiktaş'la hazırlık maçı yapıyoruz. Ya 18'in içinde Metin Tekin'e bir sağdan bir soldan bir de bir bacak arası bırakışı var. Her bıraktığında hoppa hoppa diye onun bir söyleyiş tarzı vardı. Enteresan bir insandı. Çok özgüveni yüksek, çok farklı bir insandı. Onlarla oynamak. Sancar abi vardı, eski Bakırköylü Sancar abi. Antalya Spor'da. Antalya'da oralarda hizmet ediyor, çalışıyor. Sancar abilerle Fatih Uras yine Gazi Osman Paşa'da Samsunlu, o kazayı atlatmış, büyük kazayı atlatmış Fatih abi. O da arkadaşım. Fatih Uras gibi bir kişilik, şahsiyetle birlikte olmak, çalışmak benim için çok onur verici ve gurur vericiydi. Bunları söyleyebilirim. En üzüldüğüm maç şöyle, Antalya Kemer'de Tarsus İdman Yurdu ile oynuyoruz. Puana acil ihtiyacımız var. Yukarıdakilerle puan farkını kapatmak istiyorduk. Bir pozisyon oldu yine böyle korner pozisyonu. Tuttum, topa vurduğumu zannettim ama yandan gelen oyuncu direkt şu alnıma vurdu. O ara yere yığılmışım. Kalktım, oynamak istiyorum dedim. Baktım doktor dedi ki kesinlikle oynayamazsın. Çok kötü açılmış. Ben bağla dedim kardeşim, oynayacağım. Oyuna girdim. Baktım hakem beni oyundan aldı. Kanamam var dedi. Devam ediyor. O maçı bitiremedim. Fakat sonra hastaneye hemen götürdüler. Dikiş attırdılar. Maçı 2-1 aldığımızı öğrendim. 1-0 mağluptuk o dakikaya kadar. Sonradan tabii sevindim ama o maçı tamamlayamama beni çok üzmüştü yani. Önemli bir maçtı. En iyi oynadığım maç. Yozgat'ta -9 derece mi öyle bir şeydi. Sağ buz, vidalar batmıyor. Yozgat'la biz işte bu Adana'ya yaklaşmak için, Adana Spor'a yaklaşmak için puan mücadelesi veren iki takımdık ayretten. Yozgat da müthiş bir takım, müthiş bir ekibe sahipti. Orada 2-1 maçı aldık. İkinci golün asistliğini de ben yapmıştım stoper oynadığım halde. En çok etkilendiğim stat, şöyle sayacağım. Yani futbol oynarken etkilendiğim stat iki tane. Birisi Zonguldak stadı. Müthiş bir oranın halkı ahenk veriyordu oraya. Bir baskı kuruyordu. Bir de Sakarya ile oynadığımız Gazi Osman Paşa'dayken Sakarya stadı çok müthiş bir baskı kuruyordu. Full, stat full doluydu. Bu iki maçı unutamıyorum. Kişilik benim için futbol oynarken idol olarak seçtiğim, çok önem verdiğim futbolculardan mesela kendi mevkimde ben Bülent Korkmaz'ı niye gösterebilirim? Bülent Korkmaz hakikaten oynadığı kulübe hizmet etmiş, formasına çok büyük saygısı olan ve o forma için elinden geleni her şeye sahaya veren bir insan. O UEFA Kupası'ndaki şeyini unutamam. Adamın omuzu çıkmış, omuzunu bağlayarak tekrar sahaya dönmesi benim için ideal bir oyuncu portföyü diyebilirim. Birlikte çalıştığım en iyi teknik adam Ercan Serbest'i söyleyebilirim. Çok kendini geliştiren, ileri görüşlü bir hoca diyebilirim. Abdullah, birlikte oynadığım en iyi golcü. Çok güzel soru. Behzat Kaya diyeyim. Birlikte oynadığım en iyi kaleci ben Candan diyebilirim. En kötü kaleci. Evet, en kötü kaleci birlikte oynadığım. Bizim Küçükköy'de Ahmet abi vardı. Kumbar Ahmet derdik. <laughs> Ahmet abi diyebilirim. Birlikte oynadığımız en yetenekli futbolcu ben bizim dönemimizde burada genç takımdan hepimizden önde olan Bilal diyebilirim. Bilal Çar. En yeteneksiz futbolcu. Şimdi burada birini hemen yapmam lazım. Küçükköy'de Ergün vardı. Yalancı lakabı var. Yalancı Ergül.
<laughs> Yetenekleri zayıftı. Boşnak. En sert futbolcu birlikte oynadığım Sinan. Futboldan kazandığım ilk parayla evimiz gecekonduydu. Evimizi yıkıp ilk betonarma evi yaptığımız gündü. Kariyerimde aldığım en iyi tavsiye her zaman çok çalışmam gerektiğini, oynadığım mevki itibariyle iyi pozisyon almam gerektiğini ve çok çabuk düşünmem gerektiğini söylendi. Unutamadığım gol Karadeniz Ereğli'de oynadığımız müthiş bir gol. Öyle bir hava topuna çıkmışım ki onun fotoğrafları da var. Bütün herkes belimin altında kalmış. O güzel bir anı, hiç unutamıyorum. Tabii her şey herkes için farklı. Her yaşadığım dönem için benim için çok zevk vericiydi. Çünkü şu anda Türkiye'de yıldız ve lider oyuncu portföyü olarak gördüğümüz, işte dediğim gibi Abdullah Avcılar, Tanju Çolaklar, Metin Ali Feyyazlar. Bunlarla biz karşılıklı oynadık. Zeytinburnu grubumuzdayken Ziya Doğanlar, Fuat Yamanlar, Abdülkerim Durmaz. Bunlarla hep karşılıklı oynadık. Bu gibi insanları tanımak, görmek, bunu bilmek benim için çok büyük bir duyguydu. Şimdiki dönemde şöyle söyleyebilirim. Bizim dönemimizde çim sahalar çok azdı. Şimdiki dönemde ise her şey çok güzel ve gelişmiş bir şekilde ama yine de oynadığım yılı her zaman tercih ediyorum. Alibeyköy benim için şunu ifade ediyor. Alibeyköy bir tarihtir. Küçüklüğümde ben Alibeyköy'ün idmanlarına giderdim, izlerdim. Muammer Baca vardı, çocukluk arkadaşım. Onun babası rahmetli kulüp başkanlığı yapmış bir insandı. Çok giderdik onunla birlikte idmanları izlerdik. Çok gıpteyle bakardım oyunculara o dönemlerde. Alibeyköy bir arkadaşlık, bir birliktelik ve Alibeyköy'ün o insanları, benim için değerli olan insanlardan bir tanesi de Aydoğan abidir. Onların ellerinde büyüdük biz. Tabii ki hocalarımı hiçbir zaman için bir kenara koyamam. Alibeyköy benim için büyük bir tarihtir. Bu tarihin içinde çok değerli insanlar gelip geçmiştir. Ben turuncu mavi renklere çok hizmet etmediğim için üzgünüm. Bu güzel programı bize Ahmet Girgiç ve ekibine diyeyim ben. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Alibeyköy'ün tarihini yansıtmaları çok güzel bir anı benim için. Bunun devam etmesi ve çok büyük değerlerimizin buraya gelip Alibeyköy ile ilgili fikirlerini anlatması, yaşadıklarını anlatması, anılarını anlatması bizi tekrar eski şeye götürecektir. Tabii ben burada bu hayattan göçmüş olan çok büyük insanlarımız var. Ben burada Bülent Bor'u unuttum ama inanın çok az kısa sürede kendisiyle çalışsam bile çok büyük emekleri olmuştur. Büyük bir fedakardır, iyi bir Alibeyköylüdür. Bunu söyleyebilirim. Teşekkürler.